Saç mezoterapisi nedir? Saç mezoterapisi özellikle bir takım vitaminler, mineraller ve proteinlerle saç bölgesinin, özellikle kök bölgesinin beslenmesi anlamına gelir. Günümüzde yapılan en büyük hatalardan bir tanesi saç mezoterapisinin özellikle saçı dökülen hastalarda bir takım dışarıda satılan ürünlerin, şampuanların, losyonların alınıp saçlı bölge üzerine sürülmesi ve bunda da saçın gürleşmesi veya çıkması hedeflenir. Fakat bilinen en büyük yanlış şudur. Bunun yapılması da son derece yanlıştır. Yüzeyel olarak kullandığınız bu tarz şampuan, ilaç veya losyonlar hiçbir zaman için saç kökünü etkimeyeceği için saçlarda herhangi bir şekilde gürleşmeye veya çoğalmaya neden olmaz. Ve tedavi edici özelliği de yoktur. Bundaki amaç saç kökünün canlandırılmasıdır. Saç kökünün canlandırılması ve buradaki tazeliğin korunması saçın tekrardan çoğalmasını ve gürleşmesini sağlar. Saç mezoterapisiyle yapılacak işlem iğneli bir tedavidir. Bunda özellikle kullanılanlar vitaminler, bazı mineraller ve bazı proteinlerdir. Bunlar iğneli bir sistemle saç köküne 2 veya 4 mm saç derisinden aşağıya kök kısmına bunların verilmesi ve saç kökünün canlandırılması hedeflenir. Doğduğumuzdan itibaren 100.000 adet kök saç vardır ve bunlar zaman içerisinde kaybolurlar, dökülürler. Günde 100 taneye kadar dökülen saç herhangi bir problem teşkil etmezken günde 100 ve 100'ün üzerinde olabilecek saç dökülmeleri gerçekten büyük bir problemdir. Saç dökülmelerinin temel bazı bir takım problemleri vardır. Bunlar genetik olan faktörler. Bazı hastalıkların tedavilerinde kullanılan ilaçlara bağlı dökülmeler, psikolojik nedenler ve buna bağlı hormonal sebepler saç dökülmelerine gerçekten çok sık bir şekilde sebep olabilmektedir. Bunların bir kısmı geriye dönüşümlü olan saç dökülmeleridir, bir kısmı da geriye dönüşümü imkanı olmayanlardır. Geriye dönüşümlü olanlarda ise saç mezoterapisi ile tekrardan bu dökülen saçların bulunan kök kısımlarının canlandırılması ve bu canlandırılan kök kısımlarından da yeni saçların ortaya çıkması ve gürleşmesi hedeflenir. Saç mezoterapisi ile de yapılan işlemler seanslar boyunca sürer ve bunlarla saç kökleri canlandırılır. 2 ile 6 aylık süre içerisinde tekrardan kaybedilen saçlar tekrardan kişiye kazandırılmış olur.